Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına, evine hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz değerli dostlarım benim? Ee, bugün hava çok soğuk arkadaşlar. Şiddetli yağmur var Tekirdağ Çorlu'da. Eşim Nisa'yı aldım geldim okuldan. Şimdi arkadaşlar köfte yoğuracağım. Köfteyi tavada yağda kızartmalık yaptım arkadaşlar. Bu Aksaray yöresine ait bulgurlu köfte. Bunu annem çok yapardı. Kayınvalidem de çok yapar. Seve seve de e, yerdik arkadaşlar. Bunun malzemesinde ne var diye sorarsanız ince bulgur vardı arkadaşlar. iki kase. Ben onu ıslattım. Yumuşattım arkadaşlar. Çünkü çarşıya da gittim. Çarşıya giderken ıslattım. Oradan ecrini aldım geldim. Ee, yarım kilo kıymam var arkadaşlar içinde. Kıymam var. Bir tatlı kaşığı karabiberim var. Bir tatlı kaşığı kimyonum var arkadaşlar. iki yemek kaşığı salçam, biber salçam var arkadaşlar. Yumurtam var. Bir tane bütün yumurtam var arkadaşlar. Bir adet kuru soğan.
Anne, pul biberi niye söylüyorsun?
dört adet sarımsak, pul biber de var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı. Hemen soğanlı ben bunu çiteceğim. Ecrin de acıktı. Ben de acıktım. Rabia da acıktı. Rabia'ya mont almaya gittik arkadaşlar yağmurda. Yarın işe giderken e, diğer montu ıslandığında yedek montunu giysin diye. Bugün e, ben Ecrin'i öğlenleyin okula bırakıp gelirken sırılsıklam oldum. Aynı bulaşık süngeri gibiydim. Gerçekten sıkılsam suyum çıkardı. E, Çorlu'ya da öyle bir yağmur yağıyor ki arkadaşlar. Yağdığı zaman mübarek aynı hortumdan boşalırcasına. Dedim Ecrin Nisa gel köfteyi yoğururken videomu çek. Bugün de dedim bu köfte videosunu atalım. Günlük video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, ve komşuluklarım da çoğalıyor. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Demek ki e, komşuluğumun çoğalması için günlük video atmam gerekiyormuş arkadaşlar. Ee, bazen temizlik videosu, bazen yemek videosu, bazen tatlı videosu, e, bazen misafirliğe gittiğim yerde arkadaşlarımla e, sohbetimizi çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Hem e, sizi çok sıkmak istemiyorum hem de ben sıkılmak istemiyorum. Benim videomu izleyen bütün arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Kalbi güzel, o kadar iyi insan tanıdım ki. E, ben de onların videolarını elimden geldiği şekilde izliyorum. E, çoğuna da yorum yapmıyorum arkadaşlar. Vallahi yorum yapma e, vaktim olmuyor. Masanın üstüne açıyorum telefonu. Videolar orada izleniyor. E, kimsenin de hakkına girmek istemiyorum. Elimden geldiği kadar ben de sizlere destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benim işim çok koşuşturmacalı. Ece'nin okulu var. Ece'ne çarpmaları öğretiyorum. Rabia sabah gider, öğlen bir de gelir.
Anne, bana çarpma sarsana bir tane.
Ondan sonra Rabia gider, Rümeysa gelir. Rümeysa kahvaltı yapar. Ev işiydi. Çarşı pazar işiydi. Market işiydi. Hiç boş vakit yok.
Allah e, kolaylık versin. Bugün ben annemle konuşurken de diyorum. Hani siz de rahatsınız. Şehir yerindekilerin işe hep koşuşturmaca. Hep dışarıya git gel. Bir şeyler yap. Vallahi öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Soğanımı, sarımsağımı rendelemedim arkadaşlar bunda. E, bu bulgurlu köftede rende güzel olmuyor. Bunu böyle çitleyerek doğrayınca güzel oluyor. Bunu bizim o tarafın insanı herkes bilir. Çoğu bunu e, fırına sürer. Fırında pişirir kuru bir şekilde. Çoğu yağda kızartır arkadaşlar. Nasıl isterseniz o şekilde yaparsınız. Ben, ben de şimdi bunu arkadaşlar güzelce yoğuracağım.
Bence gayet güzel.
Yoğurduktan sonra kızartıp işte çocuklarımla birlikte çorba eşliğinde. Ecrin de okuldan gelme saatine acıkıyor. Bugün ona tost yaptım, yarım ekmek. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne, yoğururken bana çarpma saysana.
E kuzum. Çarpma mı sorayım annem sana?
Evet.
Ee, yedi çarpı dört. Normalde bu...
yirmi sekiz.
Aferin. Bu köfteyi ben damadımı çağırmıştım geliyor diye. Onu aradım da yeni uykudan kalkmış o da. Dedim geliyor, çok yoruldum Cahit dedim. O gelene kadar ben de yoğurmuş olurum. İsteyen maydanoz da katar arkadaşlar. Katmak isterseniz katın. Güzel olur maydanoz da. Yumuşacık olur. Eğer ki yapmak isterseniz iki kase ince bulgur, yarım kilo kıyma, kuru soğan, dört tane sarımsak, baharat, karabiber, kimyon, toz biber, salça, tuz, bir adet yumurta, dört kaşık un. Ben severim bu köfteyi. Kızlığımdan beri annem yapardı, biz de yerdik. Evlendiğimde kayınvalidem yaptı, biz yedik. Yağlara zam gelmiş arkadaşlar. Yağlar yüz yirmi ile yüz kırk arasına çıkmış. Allah hepimize güç kuvvet versin. Hayat şartı hiç güzel değil vallahi. Evimizde hazırladıklarımızı Rabbim ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Yapıp atarsan kışında zahmetsiz de yiyorsun arkadaşlar. Bu sene çok yaptım ben, şükür Rabbime. Vallahi kiloyla alması farklı, evinde olması çok farklı. Şimdi eşim gelsin, iki adet yağ almaya gideceğim. Beşer kiloda. Stok yapmayı biliyorsunuz, ben seviyorum. Elimin altında olsun.
Benim videomu da Ecrin'im çekiyor. Ecrin'im sen de bir hal hatır sor izleyenlerine. Çarpmayla ilgili okulda ne yaptın? Yarın öğretmenler günü.
Hmm, daha sen benim saçımı tek tek öreceksin.
Onu yatarken.
Bozulsun diye mi?
Yok. Örerim yatan.
Daha not yazmam gerekiyor benim.
Öğretmen mi?
Aha. Şey resmin arkasına yapıştıracakmış.
İnşallah yarın da yağmur olmaz. Bugün
Olacak. <gasps> Olursa tablo ıslanır.
bugün çok ıslandım ben seni bırakıp gelirken. Montum, ayağım.
Olursa tablo ıslanır.
Niye annem elinizde mi getireceğim işte?
Fatma Nur teyze getirecek ya.
He.
Öğretmenim inşallah istem izlemiyordur.
İzlemiyordur.
İnşallah.
Ecrin Nisa'nın kanalıyken belki izliyordur da. Şimdi bilmiyorum, izliyorum. Ecrin sen bu köftenin tadına bak. Evet arkadaşlar, köftemiz yoğruldu. Gördüğünüz gibi birleşti. Bunu biraz daha yoğurup soğanını güzelce öldüreyim. Kim geldi? Damadım geldi. Uykudan kalktı ve geldi. <laughs> Seni bekledim ve yoğurdum Mücahit. Mücahit kadar iyi yoğuramasam da diyorum videoda. Ezmese de elim bu şekilde diyor.
Gel. Gel şuraya. Şuraya gel.
Teşekkür ederim anne.
Gel şuna otursana.
Dedim Mücahit bugün tost yemesin.
Otur diyor sana.
Gelsin burada dedim. Ekmek arası köfte yesin. Rümiş'i aradım, yemeğin var mı? Yok dedi. He?
Yok değil mi?
He. Evet arkadaşlar, köftemiz kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi. Aksaray, Gülağaç, Gülpınar hepsi bilir bu köfteyi.
Ne yapıyorsun? Öyle.
Şimdi top gibi oldu köftemiz, gördünüz mü?
Oynuyorum köfteyle bildiğin.
Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağım size göstereyim.
Ben yuvarlıyorum.
Ondan sonra kızartırken bu şekilde arkadaşlar, gördünüz mü? Bu şekilde yapacağım, kızartacağım. Bu şekilde. Ondan sonra da soğanla servis yapacağım arkadaşlar. Ee, görüşürüz inşallah kızartırken. Evet arkadaşlar, köftemizi gördüğünüz gibi yoğurduk. Birebir ölçülerle siz de yaparsanız bu şekilde köfte olur. Bunları arkadaşlar küçük bezeler halinde yaptım ve kızartacağım arkadaşlar. Ellerimi yıkayayım. Güzelce kızartayım. Mis gibi bir koku sarsın mutfağa. Ondan sonra ekmekle bir güzel yiyelim bunları. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum köftemi gördüğünüz gibi tavama döşüyorum. Yağ sesi çatır çatır elimi de yakıyor.
Bunu bu şekilde kızartacağım arkadaşlar. Güzelce kızardı mı ekmek arası yapacağım. Soğan, domates.
Ölmedi.
Evet arkadaşlar, bu şekilde köftelerim kızarmaya devam ederken ben çevirirken sonra tekrardan göstereceğim sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftelerimizi çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi köftelerimiz kızardı. Bunu isterseniz ince bulgur katmadan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ince bulgur katmadan da yapıyorum. Ama bugün bizim canımız bu şekilde istedi. Bu şekilde yapıyorum.
Altmış beş yirmi dört.
Bunu normalde kızartmadan da yiyebilirsiniz. Çiğ bir şekilde. Genelde Aksaray'da çiğ bir şekilde yenir kıymalı çiğ köfte. Ama benim çocuklarım ve ben sevmediğim için.
On altı.
Evet arkadaşlar, bir elimde video çekip bir elimde çevirdim. Gördünüz, çok güzel kızardılar. Ve e, tepside de bu kadar var arkadaşlar. Bunları ben kızartacağım.
Otuz altı.
Kızarttıktan sonra da inşallah e, sizlere devamını çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel koktu.
Ya böyle
Ecrin de eniştesiyle matematik yapıyor. Çarpmaları yapıyorlar. Ben de burada onlara yemek yapıyorum.
seksen altı. Altı.
Evet arkadaşlar, köftemiz kızardı. Yanına da soğan söğüşü yaptım arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Kanalımızda kalmayı unutmayın. Bizleri de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.